Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir pazar günü öğlen vakti hem sohbet niteliğinde hem e, sizin e, bakış açınızla ilgili e, bir video çekmek istedim. E, öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan e, yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk getiri tercih vesaire vesaire, burayı durdurun, okuyun. E, göre değişir. E, siz de buna göre davranırsınız. Evet arkadaşlar, e, öncelikle şunu söyleyeyim. E, hepimiz e, Borsa İstanbul'da, hepimiz demeyin, Borsa İstanbul'da alıp satanlarla ilgili, yani hisse alanlar, yatırım yapanlarla ilgili e, bir başlık attım. Türkiye'deki yatırımcıların çoğu, yüzde otuzu dedim ama en az yüzde otuzu, belki daha daha fazlası, onun bunun veya güvendiği güvenmediği kişilerin sözleriyle hareket ederek hisse senedi alıyorlar. Aldıkları hisse senetleriyle ilgili de e, emin olun e, şey yok, siz söyleyin, e, herhangi bir fikri yok, yatırım e, stratejileri yok, vesaireleri yok, hiçbir şeyleri yok. Alıyorlar ve biz e, Türk milleti olarak da e, seviyoruz. Bir koyalım, bin alalım, bir kısa sürede zengin olalım, uçalım, kaçalım. Hayır. <coughs> Borsa İstanbul'daki hisseler, bu Borsa İstanbul'a göre değil. Dow Jones'ta da aynı, öbüründe de aynı. <coughs> Ne kadar risk, o kadar getiri fazla oluyor. Siz burada risk satın alıyorsunuz. Sizin amacınız bu riskleri ne kadar minimuma düşürürsünüz ve e, stratejinize göre de kazanmak için elinizden geleni yaparsınız. Bu arada kanalıma abone olmak ücretli değil, yorum yapmak ücretli değil. Ee, e, kanalıma destek olup abone olursanız teşekkür ederim. Benim kanalım para kazanmaya kapalı bir kanal. Ee, ve başlıklarımı atarken de uçuyor, kaçıyor, şu olacak, bu olacak diye renkli renkli başlıklar atarak videoyu açtığınızda içeriğinin boş olduğu videolar çekmek istemiyorum. Aslında e, bazen birileri, bir eş, dost, arkadaş sorduğunda ekliyorum. Düzenli olarak da video yayınlayan, video e, çeken birisi değilim.
Onun için sizler destek olursanız ne kadar arkadaşlar, eş, dost e, destek olup e, yönlendirirse o tarzda videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün e, özellikle arkadaş çevremden, e, sevdiklerimden, e, beni takip eden dostlarımdan kendi düşüncelerimle ilgili onlara uyu, uyar, uymaz orası tartışılır. Çünkü ne diyoruz? Kişiye özel. Hepimizin e, Borsa İstanbul'da yatırım yaparken önce bir e, kendimizi masaya yatırmamız lazım. Bu masaya yatırdığımızda kişilik olarak ben tez canlı mıyım, sabırsız mıyım, sabırlı mıyım, e, psikolojim nasıl, zor zamanlarda ne tepkiler veriyorum, bunları bir tarafa koyup, çünkü bu işin bana göre psikolojisi en önemli kısım. Millet aa battık, batıyoruz dediği yerde aslında birileri mal topluyor ya da şimdi geçen hafta Borsa İstanbul güzel bir hareketle neredeyse zirvesini pazartesinden sonra zorlayacak gibi gözüken Borsa İstanbul yukarıya giderken de hiç düşmeyecekmiş gibi aa uçuyoruz kaçıyoruz tamam, psikolojine, psikolojiyle hareket edip elindeki paranın tamamını vesairesini e, koyup yukarıdan mal kilitlediklerinde size üzüldüğünüz bir pozisyona gelmemeniz adına kendinizi önce tanıyıp strateji geliştirmeniz lazım. Bu stratejiyi geliştirirken insan kendisini tanır. Şimdi gelelim buradan. Türkiye'de en az yüzde otuzu bu hatayı yapıyor. Başkasının lafıyla e, alım satım yapıyor dedim. Bununla bağdaştırdığınızda başkasının lafıyla alım satım yapıyorsunuz ama başkası belki kısa vadede alıyor. Belki uzun vadede alıyor. Yani orta vade, uzun vade neyse sizinle örtüşmeyebilir. Onun için siz kendinizi de tanıyıp masaya yatırdıktan sonra paranızın ne kadarını riske edeceğinizi, ne kadar süreyle e, mal kaptırmadan kazan kazan üstüne gideceğinizi belirlemeniz lazım. Bunlarla ilgili kendinizi geliştirin deyip fazla uzatmadan ben şuna geçmek istiyorum. <coughs> Borsa İstanbul'da bakın Bu sol tarafta hisseler var. <clears throat> BIST yüz sekiz bin üç yüz kırk altı iyi, yüzde iki nokta on altılık güzel bir artışla, çok da güzel devam etti. Devam ederken e, yukarıya doğru bir sürü liste var. Bir sürü e, hisse senedi var. E, bu hisse senetlerinden örnek veriyorum. Kocaer e, Cuma gününü eksi yüzde birle kapatırken e, mıatek sıfır altmış dörtle kapatmış. Enerya iki yetmiş altı, Türk Hava Yolları üç, Kopol üç küsür falan filan diye devam etmiş. Şimdi buradan e, Kopol üç elli beş gitti diye uçacak diye bir şey yok. Veya Kocaer burada eksi birle kapatmış. Niye kapatmış? Ona bakmak lazım ve şöyle baktığınızda Kocaer'e burada indikatörlerimiz var değil mi? M A C D'miz, R S I'miz vesairemiz, ağırlıklı ortalamamız, nerede e, girilmiş, nerede alınmış, nereye kadar gidecek hayallerimiz var, hedeflerimiz var. E, siz de bu şekilde davranmanızda yarar var. Kendi aklınızı kullanın. E, paranızın tamamıyla girmeyin. Giriyorsanız da e, kademeli alım yaparak paranızı kullanın. E, şekillendirin. Sadece e, bir Kocaeli'niz olmasın, yanında ne bileyim Türk Hava Yollarınız olsun, işte bir şeyiniz olsun başka. Yani bunlar örnek olsun diye veriyorum, bu hisseleri alın diye söylemiyorum. Ama Kocaer'de mesela ne demişiz şurada? Tamam, düşen trend kırıldı. M A C D al verdi. R S I burada al verdi. Şuradan itibaren düştü. Bakın burada al verdi R S I. M A C D burada al verdi. Ama biz burada oyuna girmedik. Niye girmedik? Düşen trend, yukarıdan aşağı düşen trendimiz kırıldı. Hatta kırıldıktan sonra bekledik ki ne yapacak? Pullback'ini de yaptı. Buradan kalktı. Burada oyuna girdik artık. Oyuna girdiğimiz nokta neresi? Burası. Yani on altılarda oyuna girdik. on altıda oyuna girdikten sonra zirvesi neresi? Burada otuz altı. Biz otuz altıda oyundan çıktık mı? Çıkmadık. Çünkü hiçbir zaman en alttan, yani bu Kocaer için söylüyorum, en alt düştüğü yer, en son düşen yer, yani yükseldikten sonra düşen trend on iki, on ikiden oyuna giremedik. on altıdan girdik. Arada dört lira beş lira gibi bir kaybımız oldu. otuz altıdan oyundan çıkamadık. Artık bura teyit geldi diyelim. Şurada, şurada çıktık. Yine bakın tam zamanında çıkamıyoruz. Artık düşen şura geldi. Hadi otuz, hatta otuz demeyelim. Biraz da altta şurada oyundan çıktık artık. otuz kırklarda oyundan çıktık diyelim.
Şimdi hiçbir zaman tepeyi zirvede mal satamayacağız. Hiçbir zaman da dibin dibinden mal alamayacağımızı unutmayalım. Bizler buradaki kısa marjda kazancımızı elimiz, elimize alacağız. Cebimizdeki nakitle devam edeceğiz. Ha, siz bunu uzun vade yatırımcıysanız bu, buna şu düşüşe dikkat etmezsiniz. Ama şunu yaparsınız. Çıktı. yirmi beşlere çıktı, yirmi beşlerden on ikilere düştü. Elimizdeki malı biz sekiz liradan aldık, yirmi beşe gitti. İyi, sorun yok. on ikiye düştüğünde on ikilerde artık e, dipler olduğunu on iki on üçlerden tekrar yükleme yapabilirsiniz. Beklersiniz, otuz altıya çıktı. Malı satmıyoruz biz, Kocaer'e yatırımcıyız. Bir yıl, iki yıl neyse üç yıl buna yatırım yapmaya karar verdik. Ben Türkiye'de bir hisse senedinin çok uzun tutulmasının bazı e, stratejiye bağlı olmasını düşünenlerdenim. <coughs> E, benim stratejim bu değil. Ben otuz altıya geldiğinde eğer düşüş trendi teyit edilmişse alttan satıyorum, bekliyorum. Hatta zarar ediyoruz gibi gözüksek de otuz iki buradaki kayıp. Uzun vade yatırımcılar onun için elinde tuttuğu için kazanıyor. Her düşüşte, düşüş derken ciddi anlamda yüzde otuz, yüzde kırk bakın gerilemiş, yüzde otuz mal eklediğiniz takdirde siz daha çok kazanacaksınızdır. Kocaer ne yaptı? Yüzde bir düştü. Peki yüzde bir düşmesi bizi etkiliyor mu Kocaer'in? Yani bu tamam bitecek anlamına mı geliyor? Hayır. Bakın burada otuz altılar var. Bu otuz altıya kadar gerilemesi de normal. otuz altıya kadar gerilediğini düşünelim. Yani şuradaki çizgimizin şu şekilde şuraya kadar gerilediğini düşünelim. O zaman biz kırılım noktası neresiyse, şu boy kadar kırılım noktası neresiyse oradan alacağız. kırk beş değil de kırk üç diyeceğiz. Kocaeli'yle ilgili. Yani onun için hatta ve hatta bana göre e, Kocaeli'de şöyle yapmakta yarar var. otuz yediler yine bu yükselen trend devam ettiği sürece Kocaeli'de yukarıya gidecektir. Dolar kendinizi geliştirip alım satım yapın, başkasını dinlemeyin. Türk Hava Yolları. Kocaer düştü, e, düşüyor. İşte yüzde bir düştü. Borsa çıkarken bu niye düştü demeyin. E, R S I'ni düzeltecektir. Bakın Türk Hava Yolları da R S I'da yetmiş altıya geldi. Şişkinlik var. M A C D e, tekrar al sinyali geldi. Şurada düşen trend kırıldı. iki yüz otuz yedilerde düşen trend kırıldı. Aslında burada e, Türk Hava Yolları ile ilgili yatay bir oluşum var. Yani testere piyasa dediğimiz piyasaya benziyor. Çıktı, düştü, çıktı, düştü, çıkıyor. Bura kırılır, kırılır mı? Bekleyip göreceğiz. Kırılmayabilir. Kırılmazsa da tekrar testere piyasaya döneriz. Ama kırılırsa e, bu sefer de ne yapacağız? En azından şöyle buradan itibaren şuralarda kırılıp burada bir pullback yapabilir. Yani iki yüz seksenlere çıkıp iki yüz seksenlerde biraz R S I düzel, düzeltebilir vesaire yapabilir. Ama ondan sonra adım adım gidecektir. E, tabii burada sadece Türk Hava Yolları'nda aylık bazda baktığımızda daha net belli olacaktır. Şöyle bir trendimiz var. Bu trend aşağıdan gelen şöyle bir trendimiz var. Çizmeme izin vermeyecek. Onun için uğraşmıyorum. Ee, düşen trend kırıldı. Bu boy kadar gidecek. Ee, siz üç yüz seksen dersiniz, ben üç yüz doksan derim. Bunu zaman gösterecek. Bekleyip göreceğiz. Ee, Türk Hava Yolları'nda zaten e, yani yabancı yatırımcının da ilk başta geldiği hisselerden bir tanesi Türk Hava Yolları. Ama bu, bu arada yabancı yatırımcı, yabancı yatırımcı dedik, dediğimiz yatırımcılar e, Türk yabancılar da olabiliyor yani. E, onun için biz e, stratejimiz doğrultusunda hareket edeceğiz. Türk Hava Yolları güzel, altmış dokuzlar, yetmiş üçler, R S I, e, R S I yetmiş sekizler. E, önümüzdeki haftada Türk Hava Yolları'nın iyi gideceğini ve şu tabii umut ediyoruz. Bunların hepsi umut. iki yüz e, kaç bakalım şöyle büyütelim ki iki yüz altmış dokuzlar geçildiği takdirde iki yüz altmış dokuzlar, iki yüz altmış sekiz, iki yüz altmış dokuzlar geçildiği takdirde Türk Hava Yolları'na e, daha güzel, hızlı bir şekilde hareket edeceğini e, düşünüyorum. Geçilmezse de destek olarak iki yüz ellilere destek alabiliriz. Türk Hava Yolları ile ilgili söyleyeceğim bunlar. Siz stratejinize e, uygun hareket edin. Kayseri Şeker, Kayseri Şeker insanı üzen hisse senetlerinden bir tanesi dönem. Yani sonuçta e, dolar artıyor, şeker e, artıyor, e, gıda e, ama e, Epey bir yatırımcısını üzdü tabii. Elli altılardan, elli altılardan, kırk altılardan, ne bileyim kırk üçlerden, kırklardan e, mala yakalandıysanız e, tabii yirmi otuzlara düşen, otuz birlere düşen Kayseri Şeker yorar. üçün sekizinci aydan bugüne birinci aya dokuz, on, on bir, on iki, bir, beş aydır <coughs> yoran, üzen bir Kayseri Şeker var. Düşen trend kırmak üzere R S I'da bir hafif şişkinlik olmakla birlikte yani buralarda belki otuz beş otuz altılara tekrar gerileyebilir ama M A C D'ye göre yönü yukarı ve benim düşüncem bir kırklar kırklardan sonra bir R S I veya M A C D için şuralarda bir kırklarda kırk yetmişlerde düzeltme yapabilir ama kırk üçlerin üzerinde farklı bir e, Kayseri Şeker konuşuruz. E, hedefi ne diye sorarsanız e, elli altıyı birinci hedefini tamamladıktan sonra, yani esas zirve noktasına şuraya geldikten sonra şöyle yapar mı diye bakacağız. Olmadı buradan tekrar kırk altılara kırk beşlere geriler mi? Gerileyebilir. Önemli değil ama sonuçta e, bu boy kadar gideceğini şöyle yapalım. Şunu da şuraya koyalım. Fincanı yukarıya taşıyalım. üç aşağı beş yukarı. Yani e, benim bana göre hedefim yetmiş beşler ama elli altıları önce geçecek. Önce adım adım, sakin sakin adım adım gideceğiz. Çünkü bir bakmışsınız ki Borsa İstanbul BIST yüz e, hedeflerinden sapmış, e, dengeleri bozulmuş, e, savaş tamtamları çalınmaya başlamış. E, seçim sonrasında ülkede seçim sonuçları milletin istediği gibi olmayacak, farklı senaryolar, kavga ortamı gelişmiş. O zaman hiçbir şey istediğiniz gibi olmayacak. Ee, burada yeni halka arzlardan mıatek e, hissesini e, sırasıyla almıştım o listeden. mıatek'e ben buralarda girdim. E, halka arza girmedim. E, ilk tavanı bozduktan sonra, yani şu şura bozulup düzeltmeyi yaptığımda buralarda mıatek'e girdim. mıatek'i satmadım. Satmamakla birlikte üstüne e, otuz dört otuz beşlerde de ekleme yaparak devam ettim. Bu yatırım tavsiyesi değil. Bu mıatek'i e, önce ilk hedefi şura şöyle yapalım. Mıknatısı kaldırırsak daha net olur.
kırk birler geçildikten sonra şurada şu kırk birler geçildikten sonra ve esas hedefi olan kırk beşin üstüne attığında biz şurada artık şöyle bir yükselen kanal çizeceğiz. Esas mıatek buralarda, yani altmış dokuzların üzerinde farklı bir mıatek konuşuruz.